AK Parti Düzce Merkez İlçe Kongresi, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, ilçe ve belde başkanları ve partililerin katılımıyla yapıldı. Dünyaya Türkiye lazım, dünyaya Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider lazım diyen AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin konuşmasına şöyle devam etti.
Kendilerine bırakıyorum.
Bakınız dünyanın her yerinde tuhaf ama sorular soruluyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? E zaten var yani, her yer savaş. Sadece savaşın modellemesi değişmiş durumda. Şu an dünyanın otuz ayrı yerinde devam eden savaşlar var zaten. Bu savaşlar karşısında da benzer tepkileri verelim isteniyor. Şimdi İsrail-Filistin meselesinin savaşında, öyle diyelim, e, Gaddar İsrail'in o savaşında bütün dünya sessizce aynı şeylere bakıyor. Özellikle de ülkelerin yönetimleri. Büyük büyük ülkeler, işte Amerika'ya bakıyorsunuz, İngiltere'ye bakıyorsunuz, hele Almanya'ya bakıyorsunuz. Bu ülkelere baktığınız zaman müthiş bir kabulleniş içerisinde bu zulme aynı tepkiler, aynı cevaplar veriliyor. İşte bütün bunun sebebi artık insanoğlunun bu kötülük dediğim şeyin, o ortak geliştirilen aklın, o çaresizliğin yaygınlığıyla alakalı bir durum. Ve bunlar olurken dünyada sivil insanlar müthiş bir direnç gösterdiler. Dünyanın her yerinde. Yani imtihanı geçen kim diyorsanız bu konuda imtihanı sivil insanlar geçti. Siyasiler, devletler geçemedi ama siviller geçti. Bunun en büyük sesi dünyada hiç abartmadan söyleyebiliriz Sayın Cumhurbaşkanımız. Ben hatırlıyorum Cumhurbaşkanı Başdanışman olarak ilk böyle B M toplantılarına gittiğimizde Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür dediği zaman böyle biraz müstehzi gören insanlar vardı yani. Ya nasıl olabilir ki yani falan. İşte böyle, böyle oluyor. Yani bir, bir aykırı ses, bir hakiki ses, gerçekten bir iyi ses sadece Türkiye'ye değil dünyaya lazım. Dünyaya Türkiye'de lazım, dünyaya Tayyip Erdoğan gibi bir lider de lazım. Yani Amerikan seçimlerine katılım falan bu kadar düşük. Türkiye'de söylüyorsunuz, geçen Almanya'dan bir e, milletvekili gelmişti, onunla konuşurken. E, Türkiye'de seçimlere katılma oranı yüzde doksanların üstüne çıkıyor neredeyse. Dehşet bir şey yani. E, neden böyle oluyor? Bunun sebebi çok basit. Yani Türkiye'de insanlar e, yaşam tarzından, eğitimden, cinsiyetinden, hepsinden, şehrinden bağımsız olarak e, izleyerek, yaşayarak, görerek hayatındaki problemi çözenin siyaset olduğunu görüyor. Siyasetin dili birbirine benzeşiyor. Ve çoğu da farkındasınız kime benziyor? Bize benziyor. Artık AK Parti'ye benzeyen bir siyaset var. Daha evvel söylediklerini söyleyemeyen, Daha evvel kullandığı kalıpları kullanamayan, onların da artık insanlara değmek, temas etmek, işte normalleşme demek aslında bence yani AK Partileşme demek yani. Oraya geliyorlar, onu gözlemliyorum ben. Ve ben gördüğüm bu kadar zaman içerisinde e, Türkiye'de ve dünyada bir ilk biliyorsunuz. Böyle hiç seçim kaybetmeden tak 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 gelen Cumhurbaşkanımızdan da AK Parti'den başka bir siyasetçi yok. Yani böyle dünya lideri tak diye olunmuyor. Kendi kendinize olunmuyor. Tüm bu başarılarla o isim, o taçlandırma geliyor. Başarıyla beraber geliyor. Yani Türkiye'nin aslında şu an yapmaya çalıştığı şey, doğru kelimenin ben bu olduğunu inanıyorum. Müstakil, kendi fikirleri olan, kendi idealleri olan, sadece kendi içinde değil, dünyaya da örneklik teşkil edecek müstakil bir ülke olmaya çalışıyor. Bizim e, her şart altında bir taraftan müstakil ama bir taraftan da dünyaya entegre, dünyanın şartlarına entegre öncü bir ülke olmaya çalışmamız gerekiyor. Tabii şu da önemli, e, bu yanı başımızdaki savaş, savaşları ciddiye almak gerekiyor. Artık dünyada e, profesyonel bir kelime gelişti, vekalet savaşları diyorlar. Kimse kendisi kendi kendine e, görünür olarak hani böyle al kılıcını gel, yani böyle asaletle e, gel karşıma çık demek istemiyor. Artık kurgu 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 içinde. Bir taraftan devşirilen küçük küçük, bazen devşirilen e, örgütler, bazen kurulan örgütler, bazen birbirine karşıymış gibi görünen ama birbirini besleyen örgütler. Bunları destekleyen e, farklı ne diyelim e, terör sevici devletler, böyle devletler var dünyada, sizler biliyorsunuz. Daha detaylı oturup konuşuruz bunları. Ben asıl kelam, yani dünyada çok şey var, çatış, müthiş bir çatışma alanı var. Her konu, pek çok konuyla alakalı. Enerji, petrol bir taraftan, işte varlık savaşı diğer taraftan. Ama tamamına baktığınız zaman bana sorarsanız hepsi her şeye rağmen bir fikri varlık meselesi. Benim zihnim hakim olsun, benim e, inandığım düşünce hakim olsun.
Düzce Belediyesi'nin desteğiyle Konuralp Antik Tiyatrosu'nda yürütülen kazı çalışmalarında önemli bir bulguya daha rastlandı. Tiyatronun giriş güzergahları ve çevresindeki kazılar sırasında kilise yapısının hemen yanında suyun muhafaza edilip dağıtıldığı büyük bir depolama havuzu olduğu ortaya çıktı. Bu havuzun tiyatronun yamacından gelen kaynak suyunun toplanması, depolanması ve çevre bölgelere dağıtılması amacıyla kullanıldığı düşünülüyor. Konuralp'in antik su yönetimi hakkında yeni bilgiler sunan bu bulgu, bölgenin gelişmiş altyapısını gözler önüne seriyor. Kazılara verdiği destekle tarihi mirası gün yüzüne çıkarılmasını sağlayan Düzce Belediyesi aynı zamanda bölgenin turizm potansiyelinin arttırılmasına da katkı sunuyor. Bu buluntularla birlikte Konuralp Antik Kenti de açık hava müzesine dönüşme yolunda ilerliyor. Kazı çalışmalarının ilerleyen dönemlerinde depolama havuzunun nasıl kullanıldığı ve çevresindeki yapılarla olan bağlantıları hakkında da daha detaylı bilgilere ulaşılması bekleniyor.
Tamam, teşekkür ederim. Devam et.
Düzce Safari Offroad Kulübü'nün otuz üçüncü kez düzenlediği offroad yarışları Gümüşova'da gerçekleştirildi. Yarışmacılardan Fatih Mercan bir önceki yarışlarda yaptığı gösterinin tekrarını gerçekleştirdi. Zorlu parkurda yarış esnasında kimsenin beklemediği bir anda aracını deviren Fatih Mercan şöyle konuştu.
Ee, yine şovumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi güzel bir alan var. Güzel bir katılım var. Düsof Başkanı Mehmet Başkanımız bana dedi ki sen kupaya oynamayacaksın Fatih. Sen dedi gösteri yapacaksın. Şov yapacaksın. E biz de yaptık. Arabayı yine devirdik. İnşallah güzel görüntü çıkmıştır diye umuyoruz.
Peki nasıldı? Ya parkura girdiniz, biraz zorluydu parkur.
Parkur güzel bir parkur. Yani gerçekten zorlu bir parkur yapılmış ama ama bizim gatlar için çok da önemli değil. Ama biz işin şov tarafında olduğumuz için artık kupaları e, kupaya çok oynamıyoruz diyeyim. E, ama güzel, zorlu bir parkur.
Keyif aldınız mı peki?
Çok. Biz keyif aldık. İnşallah seyirciler de keyif almıştır.
Düzce'de velilerin çocuklarını emanet ettikleri servis araçları her hafta kontrolden geçiyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri bir hafta içerisinde doksan sekiz servis aracını denetledi. üç servis aracına kurallara uyulmadığı gerekçesiyle ceza işlem uygulandı. Bir hafta içerisinde doksan sekiz okul servisi, yedi bin yüz elli sekiz araç ve dört yüz yedi motosiklet denetlendi. üç servis aracına ve bin dokuz yüz on beş sürücüye ceza uygulandı. Direksiyon başına alkollü geçen yirmi sürücü hakkında da işlem yapıldı. yüz üç araç ise trafikten men edildi. Olay yirmi iki Ekim tarihinde Mevlana Mahallesi sekiz yüz altmış altıncı sokakta meydana geldi. İddiaya göre doğalgaz sebebiyle beş katlı binanın üçüncü katında büyük bir patlama meydana geldi. Patlamanın ardından ev tamamen kullanılmaz hale gelirken olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları bölgede bulunan hastanelere sevk etti. Patlamada Nisan Nur I, Buğlem Gözde S, Alparslan Tuna S, Günay Ergen, Birsen T, Zeki K, Ö E E ve Şerife Sarı yaralanmıştı. Yaralılardan Günay Ergen yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Ergen'in evden çıkıp camiye gittiği sırada patlamaya yakalandığı öğrenildi. Birsen T, Zeki K ve ismi öğrenilemeyen bir kişi ise taburcu edilmişti. Patlamada yaralanan ve on yedi gündür tedavisi devam eden otuz yaşındaki Şerife Sarı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. İki çocuk annesi olan otuz yaşındaki genç kadının cenazesi Düzce'nin Yığılca ilçesine bağlı Yarcılar köyüne defnedilecek. Olay on dokuz Nisan'da Sağlık Mahallesi Songül Sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana geldi. Bir süredir eşiyle aralarının iyi olmadığı öğrenilen Serkan Zengin, kayınpederinin evinde eşiyle konuşmaya gitti. Evde yaşanan tartışmaların ardından Serkan Zengin, mutfaktaki bıçakla eşi Meltem Zengin, kayınpederi Turgut Doğan Yiğit ve Emine Doğan Yiğit'i bıçakladı. Karısı, kayınpederi ve kayınvalidesini bıçaklayan şüpheli olay yerinden kaçtı. Vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklanan kayınpeder Turgut Doğan Yiğit olay yerinde hayatını kaybetti. Meltem Zengin ise kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. İki kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına sebep olan damat ise tutuklandı. Serkan Zengin hakkında Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde eşi kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, kasten öldürme suçundan müebbet ve kadına karşı silahla yaralama suçundan üç yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Davanın üçüncü duruşmasında tutuklu sanık Serkan Zengin, müşteki Emine Doğan Yiğit, taraf avukatları ve aileleri katıldı. Duruşmada söz hakkı verilen Serkan Zengin, eşinin kendisini aldattığını iddia ederek kendimi kaybettim, böyle olmasını istemezdim, beraatimi talep ederim dedi. Cumhuriyet Savcısı dosyaya ilişkin delillerin toplandığını dile getirerek mütalasını açıkladı. Mütalada Zengin'in eşe karşı kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, kayınpedere yönelik kasten öldürme suçundan müebbet, kayınvalidesine yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundan on altı yıla kadar hapsini talep etti. Duruşma ileri bir tarihe ertelendi.
Yangın Aktaş Mahallesi Nazlı Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre baca sistemlerinin yapıldığı iş yerinin kazan dairesinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Çıkan yangın bacayı ve çatıyı tutuşturdu. Yangın sebebiyle yoğun dumanlar yükseldi. Yangının çıktığını fark eden iş yeri sahipleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirerek alevlere müdahale etti. Vatandaşlar tarafından söndürülen yangın sonrasında olay yerine sevk edilen itfaiye ekiplerince soğutma çalışması yapıldı. Kazan dairesinin çatısında hasar meydana geldi. Yangın, Mansurlar Mahallesi, Şahinler Sokak üzerinde bulunan ve A Ç'ye ait olan binada henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı çıktı. Evden dumanlar yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. SATKEM ekiplerinin de destek verdiği yangın itfaiye erlerince kontrol altına alınarak söndürüldü. Alevlerin sardığı ikinci kat ve çatıda maddi hasar meydana geldi. Yangına ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Kaza Zonguldak'ın Alaplı ilçesine bağlı Mollabey Köyü ile Aşağıdağ Köyü arasındaki mevkide meydana geldi. Musabeyli Köyü istikametinden yola çıkan Asım Aykıç idaresindeki altmış yedi A A Y beş yüz otuz bir plakalı otomobil ile Gümeli'den Alaplı istikametine seyir halinde olan Ş T idaresindeki elli dört A D Y dokuz yüz altmış sekiz plakalı kamyon kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Alaplı Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından kaza sonucu aracın içinde sıkışan sürücü çıkartılarak ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen otomobil sürücüsü Asım Aykıç hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak jandarma inceleme başlattı.
Lise Fatih Köyü alt.
Sakarya'nın Sapanca ilçesinde düzenlenen Deniz Ticaret Müşterek Meslek Komiteleri toplantısında konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, ülke savunması için donanmanın rolü neyse ülke ticareti içinde denizcilik sektörünün rolü tam olarak budur. iki bin iki yılında on yedinci sırada yer alan Türk sahipli filomuz bugün iki bin yüzden fazla gemisiyle elli iki nokta yedi milyon deadweight tona ulaşarak dünyada on birinci sıraya yükselmiştir. Dünyada ilk onda yer alma hedefimize ise sadece bir basamak kaldı şeklinde konuştu.
on iki virgül üç milyar ton seviyesine ulaşarak bir önceki yıla kıyasla yaklaşık iki virgül dört oranında büyüme gerçekleştirmiştir. Küresel mal ticaretinin tonaj bazında yüzde seksen beşlik bölümü deniz yoluyla yapılmaktadır. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında dış ticaret hacminin de yüzde seksen yedi virgül beşi deniz yoluyla gerçekleşmiştir. Dolayısıyla deniz yolu taşımacılığı modern dünyaya gerekli ölçekte mal ithalatı ve ihracatı açısından hayati öneme haizdir. Bu bilinçle deniz ticaret filomuzu büyütmek ve limanlarımızın kapasitesini geliştirmek için attığımız adımlarla bugün daha güçlü ve rekabetçi bir denizcilik sektörüne sahip olmanın hep beraber haklı gururunu yaşıyoruz. Bakanlık olarak hayata geçirdiğimiz denetim ve uygulamalarla Paris M O U'da iki bin sekiz yılında beyaz listeye geçtik ve o günden bugüne de beyaz listede olmaya devam ediyoruz. Burada yeri gelmişken Eylül ayı sonunda Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından gerçekleştirilen üye devlet denetimini başarıyla tamamladığımızı da duyurmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Denizcilik Genel Müdürlüğümüz koordinasyonunda ilgili kurumların, kurumların katılımıyla hem Ankara'da hem de sahada gerçekleştirilen denetimlerde denizcilik ile ilgili faaliyetlerimizin uluslararası standartlara uygun olarak gerçekleştirildi-, gerçekleştirildiğini de teyit ettik. Denizcilikte öncü olarak bildiğimiz birçok ülkeden daha başarılı olarak sonuçlanan denetim, bakanlığımızın tüm paydaşlarım, paydaşlarımız ve denizcilik camiamızın özverili çalışmalarının elbette tabii bir sonucudur. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyor ve sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Türk bayrağı dünyanın en prestijli bayrakları arasında yer almaya devam ediyor. iki bin iki yılında on yedinci sırada yer alan Türk sahipli filomuz bugün iki bin yüzden fazla gemisiyle elli iki virgül yedi milyon deadweight tona ulaşarak dünyada on birinci sıraya yükselmiştir çok şükür. Dünyada ilk onda yer alma hedefimize sadece bir basamak kaldı. Yine yüz elli iki liman tesisi sayımız iki yüz on yediye ulaşmış. Bunun yüz doksan dördü faal olarak deniz taşımacılığına da hizmet eder haldedir. Bu gelişime bağlı olarak limanlarımızdaki yük trafiği de pozitif yönde elbette etkilenmiştir. iki bin iki yılında limanlarımızda yüz doksan milyon ton olan elleşleme miktarımız iki bin yirmi üç yılında beş yüz yirmi bir milyon tona, konteyner hacmimiz ise altı buçuk kat artarak on iki virgül altı milyon T E U'ya ulaşmıştır. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde ilk on ayda limanlarımızda elleşlenen yük miktarı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde bir virgül üç artarak dört yüz kırk bir virgül dokuz milyon tona ulaşmış. Yine elleşlenen konteyner miktarı da yüzde yedi virgül yedi artışla on bir virgül üç milyon T E U'ya ulaşmıştır. Kruvazör turizme baktığımızda burada da yük-, yükselişimiz devam etti. iki bin yirmi dördün ilk on ayında limanlarımıza uğrayan kruvazör gemi sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde üç virgül yedi artarak bin yüz on ikiye çıktı. Ve ülkemizde, ülkemizde bir virgül sekiz milyona yakın turist bu yolla, bu vesileyle ağırlamış olduk. Roro taşımacılığında büyük başarılar elde ettik. iki bin yirmi üç yılında yurt dışı bağlantılı düzenli Roro hatlarımızda yaklaşık yedi yüz beş bin araç taşıdık. Bu da son yirmi bir yılda Roro taşımacılığında yüzde iki yüz yirmi oranında bir artış demek ve yeni Roro hatları kurmak için de teşvik veriyoruz. Bu yıl bitmeden Tekirdağ'dan İtalya'ya vereceğimiz teşvik ile yeni bir yurt dışı Roro hattı daha açmayı planlıyoruz.
Deniz insanlarımızın uluslararası sularda da etkinliğini artırıyoruz. Türk gemi insanlarının yabancı bayraklı gemilerde istihdamına yönelik olarak gemi insanlarının eğitim, belgelendirme ve vardiya tutma standartları hakkında uluslararası sözleşme gereğince Hong Kong, Norveç, İngiltere ve Finlandiya gibi denizciliğin önde gelen ülkeleriyle gemi insanı istihdamına yönelik ikili protokoller imzaladık.
Sakarya İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde uyuşturucu ve kaçakçılık operasyonları devam ediyor. Bu çerçevede jandarma ekipleri Karasu ilçesi Yeni Mahalle'de bulunan bir adrese uyuşturucu operasyonu düzenledi. Gerçekleştirilen operasyonda yapılan aramalarda beş kilo yüz gram bonzai, iki yüz mililitre sıvı amfetamin, üç adet cep telefonu, bir adet hassas terazi, bir adet tablet ve suçtan elde edildiği değerlendirilen yirmi bin T L ile yüz dolar ele geçirildi. Y E U ve F T isimli iki şüpheli gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemleri devam ettiği öğrenilen şüphelilerden F T'nin üç ayrı suçtan U Y A P arama kaydının olduğu da tespit edildi. Öte yandan gözaltına alınan şahıslardan birinin markette reyon arasında gerçekleştirdiği uyuşturucu ticareti de kameralara yansıdı. Kenan Sofuoğlu'nun beş yaşındaki oğlu Zayn Sofuoğlu sınır tanımıyor. Kullandığı araçlarla gündeme gelen ve yaşıtları oyuncaklarla oynarken pistin tozunu attıran Zayn'ı dünya genelinde milyonlar izliyor. Minik Zayn bu kez de pistte milyonluk Lamborghini'nin direksiyonuna geçerek adeta tozu dumana kattı. Zayn'ın şovu kendi adına açılan sosyal medya hesabından İzle Şovum notu ile paylaşıldı. Paylaşılan video kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı.